Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde kilogram ve gramı öğreneceğiz. Nesneleri gram ve kilogram cinsinden nasıl ölçüldüğüne bakacağız ve kilogram ve gramla ilgili problemler çözeceğiz. Hazırsanız dersimize geçiyoruz. Çocuklar, etrafımızdaki eşyalara, hayvanlara ve nesnelere bir bakalım. Gördüğünüz nesnelerin, hayvanların, eşyaların ne kadar ağırlığında olduğunu tahmin edebilir misiniz? Hepsinin boyutu aynı mı çocuklar? Peki hepsinin büyüklüğü aynı mı? Değil, değil mi? O zaman çeşitli varlıkların büyüklükleri de o zaman farklıdır. Çevremizdeki varlıkların miktarını biz tartarak buluyoruz. Ne yaparak buluyormuşuz? Tartarak buluyoruz. Ve çocuklar, tartı birimi kilogram ve gramdır. Büyük cisimlerin miktarını biz kilogram ile, küçük cisimlerin miktarını ise gram ile ölçüyoruz. Madde miktarının diğer adı ise kütledir çocuklar. Madde miktarının diğer adı neymiş? Kütle. Madde miktarı terazi ile ölçülen bir şeydir. Ve manavlarda veya pazarda sebzeleri biz tartmak için kullanılan eşit kollu terazilerle maddenin miktarını ölçmüş oluruz. Tartı birimi neymiş çocuklar? Kilogram ve gram. Ve büyük cisimleri kilogramla, küçük cisimleri de gramla ölçüyoruz. Şimdi de çocuklar kütle ölçmek için hangi aletleri kullandığımıza bakalım. Bu görselleri inceleyecek olursak bunların hepsi kütleyi ölçmek için kullanılan aletlerdir. Eşit kollu terazi, hassas terazi, elektronik terazi, kantarlar ve baskül. Bunların hepsi ne içinmiş? Kütle ölçmek için kullanılan aletlerdir. Buradaki karpuzumuzun kütlesini eşit kollu terazi ile ölçmüşüz. Çocuklar, şimdi karpuzu koyduğumuzda karpuzun kaç kilogram geldiğini görüyorsunuz. 10 kilogram geldiğini görüyoruz. Ve geçelim diğer örneklerimize. Peki markette zeytinleri, peynirleri alıyoruz. Bu zeytinleri ve peynirlerin kütlelerini hangi aletle ölçüyoruz? Bunları da çocuklar elektronik terazilerle ölçüyoruz. Neden? Çünkü peynir ya da zeytin 1 kilogramdan da az gelebilir. O zaman mesela örnekteki zeytinimize bakacak olursak kaç gram gelmiş? 890 gram gelmiş. Yani 1 kilogramdan az gelmiş. Peynir de aynı şekilde 550 gram gelmiş. O zaman çocuklar 1 kilogramdan az olan kütlelere biz gram birimiyle ölçüyoruz. Peki 1 kilogram ne kadar gram ediyor? 1 kilogram 1000 gram etmektedir çocuklar. Örneklere devam edecek olursak buradaki çocuk kaç kilogram gelmiş? 25 kilogram gelmiş.
Buradaki sağlıksız gıdalar tüketen çocuğumuz kaç kilogram gelmiş? O da 45 kilogram gelmiş. Buradaki çocuk da 15 kilogrammış. Diğer örneklerimize bakacak olursak. Kitabımız kaç gram gelmiş çocuklar? 200 gram gelmiş. Çünkü kitabımız büyük bir şey olmadığı için kilogramla değil de gramla ölçüyoruz. Peki büyük bir şey olsaydı, bir bisiklet gibi, o zaman da kilogram cinsiyle ölçecektik. Buradaki pembe bisikletimiz kaç kilogram gelmiş? 35 kilogram gelmiş çocuklar. Şimdi de hayvanlara bakacak olursak çocuklar, 1 kilogramdan az olan hayvanlar var, 1 kilogramdan fazla olan hayvanlar var. Şimdi yukarıdaki resmimizi incelediğimizde burada bazı hayvanların kilogramı 1 kilogramdan azdır. Bunlar neler çocuklar? Kelebek, tırtıl, kurbağa, salyangoz ve arıdır. Peki 1 kilogramdan büyük olan hayvanlar hangileri? Onlar da balina, yunus, ördek, köpek, maymun, kuzu, inek, daha kedi diyebiliriz. Bunların hepsi de 1 kilogramdan büyük olduğu için bunların kütlesi fazladır. Şimdi de artık örneklerimize bakalım. Çocuklar, bir silgi ve bir ansiklopedinin kaçar kilogram geleceğini bir tahmin edelim. Sizce ne kadar gelebilir? Terazide her ikisini de tartalım. Ansiklopedinin yaklaşık 2 kilogram gelebileceğini tahmin edebiliriz. Ancak silgi çok küçük bir şey olduğu için, çok küçük bir eşya olduğu için kilogramla tartmıyoruz. Onu 1 kilogramdan az olan nesneleri tartarken ne yapıyorduk biz? Gram birimini kullanıyorduk. O zaman silgimizi gramla tartmamız gerekiyor. Silgi de yaklaşık 30 gram geliyor. Yani buradan gördüğümüz gibi ansiklopedinin madde miktarı silgiden daha fazladır çocuklar. Çünkü ansiklopedi yaklaşık 2 kilogram geliyor ama silgi 30 gram gelmektedir. Yani ansiklopedi silgiden daha büyüktür. Büyük olan nesneleri her zaman biz kilogramla ölçüyoruz. Küçük olanları ise gramla ölçüyoruz. Çocuklar, unutmamamız gereken bir şey var ki 1 kilogram kaç gram ediyordu? 1 kilogram 1000 gram ediyor. Bunu asla unutmuyoruz. Şimdi geldik ikinci örneğimize. Resimde verilen meyve ve sebzelerin her birinden birer tane tarttığımızı düşünelim çocuklar. Tartma sonuçlarının kilogram veya gram birimlerinden hangisiyle ifade edebileceğini bulalım. Şimdi görüyorsunuz muz var, karpuz var, kabak var, havuç var, lahana var ve biber var. Bunların hangilerini kilogramla, hangilerini gramla tartıyoruz? Karpuz, balkabağı ve lahanayı biz kilogramla ölçüyoruz. Neden? Çünkü büyük nesneler olduğu için. Ama muz, havuç ve biber 1 kilogramdan daha az olduğu için bunları da gramla ölçüyoruz.
Yani büyük olan meyveleri, sebzeleri kilogramla, küçük olan meyve ve sebzeleri gramla ölçüyoruz çocuklar. Üçüncü örneğimize bakacak olursak 4 kişilik bir asansör 320 kilogramlık yük taşıyabilmektedir. Kütleleri 78, 46, 85 ve 77 kilogram olan 4 kişi aynı anda bu asansöre binebilir mi? Şimdi bunu bulalım. Şimdi çocuklar bu soruyu çözerken önce 4 kişinin kütlelerini bir toplamamız gerekiyor. 78, 46, 85 ve 77'yi topladığımızda 286 kilogram olduğunu görüyoruz. Bizim asansörümüz 320 kilogramlık yük taşıyabilmektedir. Bizim toplam kişilerin kütle sayısı da 286 kilogram olduğuna göre o zaman 326'dan küçük bir sayı olduğu için asansör bu kişileri taşıyabilir. Geldik bir sonraki örneğimize. Aşağıdaki nesneler için yapılan tartma sonuçlarından hangisi uygunsa onu seçiniz diyor. Yani elmanın 200 gram mı 10 gram mı olabileceğini seçeceksiniz. Hangisi ise onu bulacağız. Şimdi çocuklar elmaya bakacak olursak. Elma 10 gramdan büyük olmalıdır değil mi? 10 gram çok az bir kütle. O yüzden elmayı 200 gram olarak almamız gerekiyor. Peki kalem? Kalem de 500 gram olamaz. 500 gram da bir kalem için çok fazla bir kütle. O yüzden kalemimizi de 5 gram olarak seçmemiz gerekiyor. Peki bisiklet? Bisiklet sizce 200 kilogram olabilir mi yoksa 13 kilogram mı olabilir? 200 kilogram çok büyük bir miktar. O yüzden bisikleti de 13 kilogram olarak almamız gerekiyor. Peki ya at? At sizce 4 kilogram olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Çünkü atın kütlesi fazladır. O yüzden biz de onu 400 kilogram almamız gerekiyor. Böylelikle elma 200 gram, kalem 5 gram, bisiklet 13 kilogram, at ise 400 kilogram olmalıdır. Geldik son sorumuza çocuklar. Sorumuza bakacak olursak Metin Usta kek yapmak istiyor ve malzeme listesi aşağıdaki gibi verilmektedir. Bir paket kabartma tozu 25 gram ve bir yumurta 100 gram geliyorsa Metin Usta'nın kekinde kullanılan malzemelerin toplam miktarını bulunuz diyor. Şimdi çocuklar kakaolu kek yapmak istiyormuş Metin Usta. Bunun malzemelerine bakalım. 25 gram kakao, 100 gram yağ, 225 gram şeker, 400 gram un, 3 adet yumurta, bir paket kabartma tozu kullanacakmış. O zaman şimdi çözümümüze geçecek olursak baştan başlayalım çocuklar. 25 gram kakao kullanmıştı. 25 artı 100 gram yağ kullanıldı. 25 artı 100 artı şeker 225 gramdı.
Un 400 gramdı. 3 tane yumurta kullanmıştı. Bir tane yumurta 100 gram geliyorsa 3 tane yumurta 300 gram gelir. Ve bir paket de kabartma tozu kullanmıştı. Bir paket kabartma tozu da 25 gramdı. Onu da yazdık. Ve bunların tamamını topladığımızda 1075 gram ettiğini bulduk. Peki 1075 gram kilograma çevirebilir miyiz? Tabii ki de çevirebiliriz. 1 kilogram kaç gramdı? 1000 gramdı. 1075 diyorsa 1 kilogram 75 gram olarak miktarını bulmuş oluruz. Ve çocuklar, burada dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.